Kurşun çalışması yapan biyoşaman bir kişiyim. Simyacılık dediğimiz kavram var olduğundan beri bu var. Ben şifacı bir babaanne ve şifacı bir anneannenin torunuyum. Farkında olmadan o kadar çok şaman adetine sahibiz ki gece tırnak kesmemek mesela. Şeytan işi bir iş olduğu söylenenlere rastladım. Biyoşaman kelimesini Gain'deki belgeselde ilk zikredenim. Türkiye'de ben hiçbir alanda görmedim biyoşaman kelimesini. Çünkü ben çalışma sırasında 5 duyu ve ellerimi kullanan biriyim. Aynı zamanda biyolojik bir tarama yapıyorum. Onun için ben biyoşaman kelimesini seviyorum. Çünkü şamanlık, yani şifacılık, şifayı yöneten kişi olmak o kadar geniş kapsam ki. Toprakla çalışan var, suyla çalışan var, ritüeller sırasında, uygulamalar sırasında. Tıp sektöründe göz doktoru ayrı biliyorsunuz, jinekolog ayrı, dahiliye uzmanı ayrı alanlar var. Radyoloji farklı bir alan. Benim yaptığım şey şöyle. Kişi bana gelir. O kişinin önce anne adı ve gün, ay, yıl, doğum tarihi açısından küçük bir değerlendirme yaparım. Buna insanlar işte numeroloji diyorlar. Türkler İslamiyet'i seçtikten sonra Arapçası ebced hesabı. Eski zamanlarda derin hocaların yıldıznameye bakıyorum dedi. İnsanların işte isimlerinin, harflerinin sayı değerleri üzerinden kutsal kitaplardaki o ayet numarasına göre bakılıp çeşitli öngörüler veyahut da ön bilgiler verilen bir işlem yapıyorum diyeyim. Buradaki sorunun alt nedeni aslında o kişinin ay fazını öğrenmek. O kişinin ay fazını öğrendiğiniz zaman hayatı boyunca uğraşabileceği hastalıklarını, karakterinin genel özelliklerini, hangi elementinin daha fazla olduğunu anlama çabasıdır bu. Şimdi kurşun çalışmasında çeşitli referans noktaları var. Birincisi, ben kişiyi böyle bir değerlendiririm. Arkasından kişiyi kurşun dökmek üzere alanıma alırım. Orası bir açık alandır. Açık alan terimini birazcık toplum anlamıyor. Yani hazırlanmış bir alandır. Orayı ben oluşabilecek negatif varlıklar ve negatif enerjilerden koruyacak şekilde kendi öğrendiğim öğretiler doğrultusunda çeşitli dualarla, çeşitli tütsülemelerle belli ay döneminde hazırladığım alandır açık alan. Yani o açık alan benim alanımdır. Oraya dışarıdan başka bir varlığın müdahalesi söz konusu değildir. Onun için de ben kurşun çalışmasının bir başkasının evine ya da mekanına giderek yapılmasına karşıyım. Kurşun döken insanın da ev ev gezip ya da mekan mekan gezip insanlara bu çalışmayı yapmasından yana değilim. Ben sadece kurşun dökme kısmı ile ilgileniyorum, evet. Ama bunu danışmanlıkla beraber veriyorum. Hani bu arada Eğitimciyim. Altyapıda bir eğitimcilik var, öğretmenim. Altyapıda çeşitli NLP olsun, kişisel gelişim olsun, buralarla ilgili eğitim almış, yaşam koçluğu sertifikasına sahip bir insanım ama totalde bu bilgilerin hepsini kişiye yaptığım çalışmanın akabinde onda tespit ettiğim şeyleri veyahut da hayatında ona engel teşkil edecek şeyleri onun psikolojisini yormadan, demoralize etmeden güzel bir şekilde aktarmak için kullandığım bir sürü bilgi var. Ama ben kurşun çalışması yapan biyoşaman bir kişiyim. Ya siz bir şamandan veya şaman soyundan gelenden bu bilgiyi alırsınız, o size der ki sen bunu yapabilirsin ve siz bu yolda bilgilerinizi arttırarak, tecrübelerinizi arttırarak devam edersiniz. Belli bir yaştan sonra hayata geçirirsiniz. Ben şifacı bir babaanne ve şifacı bir anneannenin torunuyum. Babaanne kısmında babaannenin büyük büyük babası Rusya'da bir Ortodoks kilisesinde papaz ama aynı zamanda kendisi şifacı. Nasıl şifacı? Kendisi hani bizde cin musallatı dediğimiz negatif varlıkların musallatına uğramış, tıp doktorunun çare bulamadığı, ne olduğu belirsiz varlıklar, görünmez varlıklar tarafından istila edilmiş insanları temizleyen kişi. Orada bir başlayan bir şifacılık süreci var. Anneannemin kendisi ve annesi ebe, yani boyutlar arası gezen bir ruhun dünya boyutuna geçişte yardımcı olan kişi. 29 torunu var ve bu 29 torunun da en küçüğü benim. Kendinin öleceğini 40 gün önceden bilen bir insan. Hatta tarih veriyor. Uzun yıllar sakladım mektubunu ama zannedersem şu anda teyzem veya teyzemin çocuklarının elinde o mektup. Anneme diyor ki ben yakında şu tarihler arasında öleceğim. Benim cenazemi sakın İstanbul'dan gelmek için bekletmeyin. Ben toprakla hemen kavuşmak istiyorum. Çünkü ölüme inanmıyor. Öleceğini anladığı zaman istihare duası ve istihare namazı kılarak bu şifacılığını kime aktarması gerektiğini soruyor. Ve neticede zannedersem ben gösteriliyorum kendisine. Bu arada şaman aynı zamanda yani bu ritüelleri yöneten kişinin öngörü yeteneğinin çok iyi olması gerekiyor. Anneanne benim doğumumda çok büyük katkısı var. Ben kardeşlerimin birinden 14 yaş, birinden 10 yaş küçüğüm. Annem çok ünlü bir terzi, hiç çocuk sahibi olmayı istemediği bir zamanda ben var oluyorum ve benden vazgeçmek istiyor. Ama anneannem geliyor ve annemi yatırıp bakıyor, bu çocuğun doğması gerekiyor diyor. Ve annem ondan sonra yani şöyle size söyleyeyim, gerçekten çok pişmanlık duyuyor, çok üzülüyor. Bu şekilde anneannem tarafından yani yaşatılmak için uğraşılıyorum. Aslında belki onunla büyüyen kuzenlerim var. Çünkü biz aynı şehirde yaşamıyoruz anneannemle. Onunla büyüyen kuzenlerim var. Normalde onları aktarması lazım. Hatta küçük dayımın 5 çocuğu var. Hani yanında büyüttüğü kuzenlerim varken beni yılda bir kere gördüğü torununu gösteriyor olması da çok enteresan geliyor tabii aileye. Tabii çocuk olduğum için hani bunlar bana söyleniyor, aktarılıyor, bu bilgiler veriliyor ama hani bunun kıymetini açıkçası o dönem anlamıyorum bu nedir diye. Hatta böyle gençlik çağlarımda annem işte senin bir misyonun var. Hani bu misyonu da es geçme. Tabii ki okullarını okuyacaksın, bir meslek sahibi olacaksın ama bu misyonun senin için önemli. Çünkü annem o arada çok önemli bir kanser rahatsızlığı geçiriyor ve şifacılara ihtiyaç duyuyor. Ve emin olun bugüne kadar hayatımda çevremde hasta olan insanlarla ilgili yaptığım çalışmalarda ben çok iyi neticeler aldım. Bu ama şöyle söyleyeyim, keramet benden değil. Aldığım bilgileri düzgün bir şekilde uyguluyorum ve aldığım bilgilerin kerametiyle alakalı ve ilahi kaynağın verdiği izinlerle yol almaya çalışıyorum. Şaman Bayramı dediğimiz Nardugan Bayramı 19 Aralık 21 Aralık gecelerine denk gelen, hiç kısıtlama getirmeden ofisimi açıyorum. Şaman gecesi düzenliyoruz burada. İşte çeşitli şaman müzikleri, bir arada halka şeklinde olup enerjimizi yükseltme çalışmaları, frekans çalışmaları, ateşin üzerinden atlama, işte o sırada şaman müzikleriyle ruhsal yükseliş ve frekans yükseltme. Biliyorsunuz 5 duyuyla biz frekanslarımız ya düşüyor ya yükseliyor. Zaten aslında kurşun çalışmasının altındaki gerçek şifa 5 duyu ve 6. hisle yaşanan bir çalışma olması. Çünkü neden? Kurşun eridiğinde ortaya bir antimon ve siyanür gazı çıkıyor. Bilmediğiniz bir koku, bilmediğiniz ağzınızda acı bademimsi bir koku, ağzınızda kekremsi bir tat, kulağınızda kurşun çalışması yapan kişinin davulunun veya kurşunun çıkardığı sesler, kurşun çalışması yapan kişinin size dokunması ve sizin 6. hissiniz devrede. Görsellik var, işitsellik var, temas var, duyular var. Hepsiyle beraber kompakt bir çalışma bu. Antimon ve siyanür beyinde epifiz bezi üzerine direkt etkili olduğu için de yaşam hormonlarının daha düzgün çalışmasını, böylelikle de frekansınızın yükselmesine sebep oluyor. Şimdi şaman gecesinde kurşun çalışması gece yapılmaz. Gündüzünden gelen misafirlerime kurşun çalışması yaparım. Bir ateş yakarım bakır bir kabın içinde. İçinde üzerlik tohumu, ada çayı ve defne yaprağı karışımıyla burada bir tütsülenme olur, bir buhur olur. Biz bunu solurken DMT hormonu dediğimiz hormonumuz daha fazlalaştığı için, yani yaşam hormonu daha fazlalaştığı için çakralar ve frekans tıkanıklıkları giderilir. Bir arada olmanın, kolektif bir hareket içinde olmanın getirdiği yine bir frekans yükselmesi sağlanır ve o çalışma çeşitli argümanlarla beraber devam eder ve birlik ruhuyla beraber güzel bir gecedir. En sonunda da nar kırmayla beraber Nardugan Bayramı'nı tamamlamış oluruz. Bu var. Artı Hıdrellez var. Yine o da ofise ulaşabilecek, bu işlerin hayrına inanan insanlara açıktır, ücretsizdir. Ofisimde çok güzel bir şekilde bunları yaparız. Yani çok enteresandır.
Örnek veriyorum, bunun şeytan işi bir iş olduğu söylenenlere rastladım. Ateşe tapan insanların çalışması olduğunu iddia edenlere rastladım. Oysa ki dinler ötesidir bu çalışma ve artı imanın, ben Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Müslüman bir ailenin çocuğu olduğum için İslam dininin nasıl bir din olduğunu çok araştırdım. İmanın şartları, yani inanmışlığın şartlarında Allah'a, meleklerine, kitaplarına, kıyamet gününe ve kadere inanmak vardır. Bunlara inanmazsanız iman etmiş kabul edilmezsiniz. Kitaplarına iman etmek terimine baktığım zaman Zülkarneyn hadisesinde kurşun dökme çalışması zaten bahsediliyor. Kitap dışı bir çalışma asla değil. Ama bu çalışmanın ana kaynağı şaman felsefesi. Şamanlar dinler ötesi 15.000 yıl önceden beri gelen bu gelenekle beraber bu çalışmayı günümüze kadar Türk toplumunda daha çok yer bulmuş. Ama bu arada şunu söyleyeyim. Ben çalışma yapmak için çeşitli seminerler için yurt dışına da çıkıyorum. Danimarka'da ve Almanya'da gelecek senenin nasıl geçeceğine dair öngörü yapma kanalı olarak da kurşun çalışması kullanılıyor. Simyacılık dediğimiz kavram var olduğundan beri bu var. Ne yapıyorlar? Demiri, bakırı, gümüşü altına çevirmeye çalışıyorlar. Burada da kurşun çalışmasında da yaptığımız şey insanda doğduğu anda ve ölürken açığa çıkan yaşam hormonuyla beraber en yüksek frekansını yaşar insan. En iyi frekans boyutuna çıkarmak. Yani frekansımız düşmüş, demoralize olmuşuz. Uzun zamandır üzerimizde kötü duyguların etkisi var veya çevreden gelen negatif enerjilerin etkisi var. Biz bundan kurtulmak için gidiyoruz, bir kurşun çalışması yaptırıyoruz. Ne yapıyoruz? Frekansımızı yükseltiyoruz. Yani altın frekansına çıkmaya çalışıyoruz. Mesela biz farkında olmadan o kadar çok şaman adetine sahibiz ki gece tırnak kesmemek mesela. Lohusaların üstüne veya başına kırmızı kurdele takmak. Gelin olan kişinin beline kırmızı kurdele bağlamak. Bebeğin sepetinin bir köşesine kırmızı bir kurdele iliştirmek. Şamanlarda kötü ruhu temsil eden bazı figürler var. Albız denilen, sevdiğine kavuşamamış ve şifacı olmasına rağmen oradaki toplum tarafından yakılmış bir ruh var. Bu ruh çocuk doğuran, çünkü kendisinin engel olunmuş, yakılmış kişi, çocuk doğuran, evlenen, yeni bir adım atan kadınlara musallat olduğu düşünülüyor. Yakılmış, örselenmiş, aslında kötü ruh değil. Kendisi dışlanmış, ondan bir zarar geleceğini düşünüyorlar. Korumak için mesela düğün yapılıyor. Bakın Anadolu'da gelinlik yoktu eskiden. Ama mutlaka kına gecelerinde kırmızı bir örtü örtülür. Çünkü düğün gibi güzel törenlerde, güzel olaylar, bebek doğumu gibi güzel olaylarda negatif varlıkların o ortama saldırabileceğine inanıldığı için Yani artık senin gelmene gerek yok. Bak burada her şey kırmızıya boyandı. Yani kanlı bir olay gerçekleşti. Burada çok mutlu şeyler yok. Sen bize gelme. Bize sen uğradın, artık senin gelmene gerek yok demek için kırmızıyı kullanıyorlar. Kızım olduğu için değil, onda bu potansiyeli gördüğüm için, öngörü yeteneği de olduğu için 32-33 yaş civarında kızıma bu bilgiyi devredip onun devam ettirmesini sağlayacağım. Çünkü bu ritüelin, bu uygulamanın, bu tarihsel süreçte yapılmış olan bu şifacılığın bu kısmının unutulmasını istemiyorum. Pozitif ilimlerin bize öğrettiği bir şey var. Tekamül sürecinde ve yaşam boyunca 26 yaşı hem zihinsel, hem duygusal, hem ruhsal anlamda ve fizik gücü anlamında en top noktada, en üst noktada olduğu zaman. Ama 26 yaşta tek eksik olan bir şey var: tecrübe. 32-33 yaş kutsal kitaplarda da cennet yaşı olarak kabul edildiği için ben şunu kabul ediyorum. Ruhsal tekamül ve egonun da biraz törpülenmiş haliyle tecrübe de dahil olduğunda, bu performansların hepsi birleştiği zaman en iyi bir başkasına da yardımcı olunabilecek yaş olduğunu hem pozitif ilimler hem manevi ilimler söylüyor. Ben de bunu böyle kabul ediyorum açıkçası. Sonsuz Olasılıklar Market'inde işte bu şamanlardan günümüze kadar gelen çeşitli geleneklerin altyapısını, tarihsel süreçte insanlara faydalı kısmını anlatıyorum. Bir de bu kurşun ritüeli dışında insanların kendi şifasını kendinin de bulacağına inanan biriyim ben. Küçük şifa uygulamaları anlatıyorum orada. Orada ay fazının nasıl belirleneceğini, o ay fazlarında işte dolunay insanların nasıl çalışma yapabileceğini, yeni ay insanlarının nasıl çalışma yapabileceğini tarihsel örneklerle dile getiriyorum. Özellikle yürüyen köşkü çok bahsettim. Çünkü ben Atatürk'ün de bir şaman olduğuna inanıyorum. Bir ağacı kesmemek için koskoca köşkün raylar üzerinde kaydırılmasını istiyor. Çünkü şamanlarda ağaç kesmek gerçekten ve gerçekten özel bir çalışma gerektiriyor. Bir kere gideceksiniz. Bunun ay dönemleri var. Ağaçtan izin isteyeceksiniz. Ağacın etrafında gerçekten ona ihtiyacınız olduğunu ona anlatacaksınız ve ondan sonra o kestiğiniz ağacı da ziyan etmeden gerçekten eviniz, ocağınız, ısınmanız, bebeğinizin beşiği veyahut da kullanacağınız bir şey olarak alıyorsunuz. Ama doğadan izin istemeden bunu asla yapmıyorlar. Bu büyük bir tören gerektiriyor. Öyle kafamıza göre, yani şimdi günümüzde olduğu gibi yakmakmış, yıkmakmış, istediğimiz ormanı kesmekmiş, böyle bir şey yok. Bakın dünya, doğa intikamını bizden alıyor diyoruz. Ağaçlar çok büyük ruh taşırlar. Ağaçların kadim olanları var. Onlara zarar veren insanların iki yakası bir araya gelmez ve iflah olmazlar. Ve bütün şaman kültürüne sahip insanlar bunu bilir. Onun için de Yalova'daki çiftlik evinin Atatürk Tarafından gerekiyorsa kızaklarda kaydırın, gerekiyorsa evi oradan yok edin ama o ağacı kesmeyin demesi bile bana ne kadar şaman ruhuna sahip olduğunu gösterdi açıkçası. Orada özellikle kitabımda çok zikrettim. Amacım şuydu, amacım çok ünlü kitap evlerinde yayınlanmak veyahut da sadece şehirlerdeki kitap evlerinde satılmak değildi. Benim amacım Edirne'den Kars'a kadar en okuma yazmayı bilen insanla en üst seviyedeki insana hitap edebilecek kadar anlatımı basit ve insanlara ulaşmaktı. Aslında evren sonsuz olasılıklar dükkanı, marketi gibi bir yer. Sadece listelememiz gerekiyor. Yani listesiz normal bir markete gittiğimizde nasıl ki marketçinin ya da kapitalist sistemin bize satmayı öngördüğü şeyleri bize veriyorlarsa, gerçek ihtiyacımızı almadan çıkıp gidiyorsak, hayat boyunca da eğer bir listemiz, bir projemiz, bir planımız yoksa ve bunun içinde bütün hayrı olan bir adım yoksa o liste gerçekleşmiyor. Listelemek çok önemli. Hayallerimizi ve isteklerimizi gerçekleştirirken nelerden yardım alabiliriz? Nasıl davranabiliriz? Kendi ay fazımız, kendi en iyi günümüz, en iyi dönemimiz hangisi? Bunları bilmek çok önemli. Adeta zihin bizim tarlamız, düşünceler tohumlarımız, saldığımız frekans ve aldığımız frekans da yine bizden bize geçiyor. Bizim de düşünce boyutunda bütüne hayrı olan şeyleri yaptıkça frekansımız yükselecek. Frekansımız yükseldikçe de biz daha güzel bir dünyaya sahip olacağız.